Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert Temizer. Bugün elimde Mioji'nin kırk dokuz in bir bir elektrikli, daha doğrusu şarjlı tornavidası var. Bu P S kırk dokuz modeli. Daha önce P S elli bir modelini anlatmıştım. Bu P S elli bire göre bataryası biraz daha iyi. Fakat torku, e, P S elli bire göre biraz daha düşük. Bir de uç bir iki tane daha az. Bunun tasarımı falan da daha farklı. Açalım, şöyle göstereyim. Şöyle U S B C kablomuz çıkıyor. Kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Tornavidamız da bu şekilde. Kare. Şurada push yazıyor. Bu arada U S B C burada gördüğünüz gibi. Tornavidanın altında yine. Push'a basıyorsunuz. Yine çıkıyor. Şurada bir şey var. Bunu böyle yukarı doğru ittiğiniz zaman iki taraflı şöyle. İki taraflı ittiğiniz zaman tornavida çıkıyor. Şöyle. Tornavidayı alıyorsunuz. Yine aynı şekilde alta bastığınız zaman L E D yanıyor. Bu şekilde de tornavida dönüyor. Uçlar şöyle göstereyim. on iki, on iki, kırk sekiz tane. Burada şöyle göstereyim size. Özel tork ayarlama yeri var. Bunda da yine mesela şunu alalım. Gamepad'imizi açalım yine. Bu Logitech'te sürekli kul-, açmak için kullandığımız cihaz oldu. Oturttum. Bakın şurada şu an dört yazıyor. Şu an açtık. Şimdi kapatıyorum. Sıktık. Şurada pil göstergesi de var. Bu biraz daha detaylı diğerine göre göstergesi. Şimdi başka bir şey deneyelim. Şöyle bir oğlumun oyuncağının joystick'i var. Ona takalım ucu. Ha, buradan torku siz ayarlayabiliyorsunuz. Bakın dört, beş, bir, bir yapalım. Bakın yavaş çeviriyor. beş yapalım. Yaptığınız işe göre bu torku siz ayarlarsınız. Gayet güzel, şık. Yani alet çantanıza atıp kullanabileceğiniz bir ürün. Ucunu da buraya takalım. Bu şekilde uçlarınız da kaybolmaz. Ürünü de zaten koyduğunuz zaman kalıyor burada. Tekrar takıyorsunuz. Bir kere basıyorsunuz. Tamam, işlem bu kadar. Bu da yine dediğim gibi gayet şık, güzel bir ürün, kullanışlı bir ürün. Diğeri mi bu derseniz ben de kararsız kalırdım hangisi diye. Fakat yani biraz tasarımsal değişiklikler var. Bir de bunda tork ayarlama var. Diğerinde tork ayarlama yoktu. Bu daha çok tercih edilebilir. Ama diğeri daha yatay yassı olduğu için kul-, e, saklaması daha kolay. Onu da düşünebilirsiniz. Eğer aklınızda bir soru kalırsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.